Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft kısa serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün gelişimlerimize devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim. Ee, benim ilk planım arkadaşlar bir e, inek çiftliği kurmak. Bu yüzden inek için güzel bir çiftlik barınağı ve güzel bir çayır alanı yapacağım çitlerle. Ha, bu arada şu tüccardan geldi. Şimdi fark ettim. Gel. Yok ha, kötüymüş. Nereye yapsak diye düşünmeye hiç gerek yok bence. Direkt şurada güzel bir alanım var. Bu alanı ben biraz büyüteyim. Şura olur lan nasıl? Süper lan, dur. Şurada zaten küçük bir su gibi yer de var. Buraya da şey yaparız. Güzel güzel. Buraya ben çiftlik yapıyorum aga. Köpecik ne kadar güzel. Arkadaşlar taş madeni yapmadığım aklıma geldi. Şura bence güzel bir taş madeni yeri olur. Bura bizim taş madenimiz.
Bütün odunları harcadım. Neden yaptım ki? Basamaklar işime yarar. Kömürler dursun. Aynen, basamaklar şöyle dursun. Şundan da dur. Dursun. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şuradaki köyler, e, inek, koyun ve tavuk için çiftlik yerleri yaptım. Evimin yanına şeker kamışı yeri yaptım, makas yaptım. Onun için golemi kesmem gerekti. Hayvanları yerleştirdim ve taş madeni yaptım. Yollara da yani küçük de olsa biraz e, hava kattım, güzel. Bugün bu kadar olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.